Uzun süredir merak ettiğim sorunun cevabı sanki karşımda duruyor. O insanların nasıl bir ruh haliyle bu manzarayı izlediklerini artık tahmin edebiliyorum. İnsanlar kentleri neden terk etmek istiyor sorusunun yanıtı, baktığım bu ufuk çizgisinde, elimdeki bu buğday başağında gizli. Bir kentli olarak toprakla yaşamaya alışabilir miyim? En önemlisi de o beni kabul eder mi? Bugüne kadarki bilgi birikimim, tecrübelerim orada geçerli olacak mı? Büyük şehirler içinde yaşayanlara onu terk etmek için çok sayıda neden sunuyor. Peki ya doğa? Buradan, şehirden bakıldığı, sanıldığı kadar misafirperver mi? Bunun cevabını ancak oradakilere ve tekrar doğaya dönenlere konuk olarak verebilirim. Ben Eylem Kaftan, İstanbul'da yaşayan bir gazeteciyim. Düşlerimde bu proje şekillenmeye başladığından beri şehri bambaşka gözlerle görmeye başladım. Güneş yaşadığım şehri henüz aydınlatmaya başlamışken bazılarına göre hiç uyumayan İstanbul'u terk ediyorum.
İlk durağım Çanakkale'nin sırtını Kaz Dağları'na dayamış Bayramiç ilçesine bağlı bir dağ köyü olacak. Buranın büyüsünü tarif edebilmek güç. Eteklerinde yaşayan 1,5 milyon insanın oksijen kaynağı Kaz Dağı. Homeros'un bin pınarlı İdası. İlçeye 20 kilometre uzaklıktaki köye doğru ilerlerken yeşilin ve mavinin türlü flörtüne tanıklık ediyorum. Kızılçam ormanlarının eşliğinde birbirine komşu köyleri geride bırakarak sonunda Cazgirler Köyü'ne ulaşıyorum. Kaz Dağları'nın en güzel noktalarından birine konumlu olan bu köyde henüz 4 yıllık bir çiftçi yaşıyor.
Şiray.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Katerina.
Eylem.
<laughs> Memnun oldum.
Merhaba Bahadır Bey, hoş bulduk.
Bahadır, hoş geldiniz. <laughs> Buyurunuz.
Bahadır Yasa bu çiftliğin sahibi. İstanbul'dan kendisiyle temasa geçtiğimde yanında bazı konukları olacağını söylemişti bana. Ancak beni Katerina ile tanıştırdığı bu anlarda bunun aslında yepyeni bir çiftlik modeli olduğunu fark edemedim. Çünkü Katerina bu çiftliğin yalnızca bir yüzü. İki ilginç yüzle daha tanıştıracağım sizi. Ama önce Bahadır Yasa'yı tanıyalım.
Hayatım otel idareciliğiyle geçti. Çok azı yurt içinde ama uzun bir süresi Amerika, işte Uzak Doğu, Singapur'undan Lesotho'suna kadar çeşitli yerlerde, çeşitli departmanlarda ön büro müdürlüğü, yiyecek içecek müdürlüğü falan yaptım. En sonunda işte artık yüksele yüksele zaten genel müdür olduk. Ondan sonra geldik işte hanımla beraber o zaman dedik ya biz artık çalışmayalım. Çok ya 14 yaşından beri çalışıyoruz bilmem ne yani dedik elimizdeki kazancımız olan emekli maaşlarımızla nasıl geçinebiliriz? İstanbul, Ankara çok büyük metropoller ve tabii yani ona göre de para çeken yerler. Onun için sabık eşim şey olduğu için, köy kökenli olduğu için bunu dedi en iyi biz köye göçelim dedi. Köyde dedi bu bizim aldığımız maaşlarla çok rahat, çok güzel şey yaparız, yaşarız dedi. Bu kararı aldığımızda ilk hani gidelim bir tarafa yerleşelim diye şey yaptığımızda aslında biz basıp güneye kadar gidecektik. İstanbul'da her şeyimizi sattık, savdık. O görmüş olduğunuz karavanı aldık. Ondan sonra ve düştük yola.
Bahadır Yas'ı anlattıkça şehirden başlayan her göç yolculuğunun deniz kenarında bitmediğini anlıyorum.
Şimdi Ege bölgesi zaten bizim kafa yapımıza çok uyan bir yer olduğu için dolaşmaya başladım. İşte bu Kalkım Yenice tarafından Çanakkale'si, Küçükkuyu, işte o civar falan da dahil olmak üzere en çok burayı geldiğimde tabiatına aşık oldum. Havası bir de herhalde duymuşsunuzdur. Ve İsviçre Alpleriyle yarışma halinde, hangisi bir numara bilmiyorum ama insan vücudu için en güzel oksijen karışımı buradaymış. O da herhalde bu kanyonlar, şeyler. Bir de tabii daha hala endemik bitki çıkıyor. Yani Türkiye'de 7000 küsür tane endemik bitki var. Bunun 3000 tanesi Kaz Dağı'nda.
Güneyde bir deniz kenarına diye başlayan yolculuk bu yemyeşil dağdaki Cazgirler Köyü'nde son bulmuş. İki katlı bu köy evi 2011 Mayıs ayından bu yana Bahadır Yasa'nın yeni yuvası. Bu çiftliğin önemli bir karakterini size tanıştırma zamanı geldi. Elbette onlar değil ama onlara gözü gibi bakan Portekizli genç bir kadın, Catarina Capela. Catarina, Portekiz'de kırsal kalkınma alanında üniversite eğitimi almış. Sonrasında ise permakültür yani sürdürülebilir tarım üzerine çalışmaya başlamış. Türkiye'de de giderek artan sayıda takipçisi olan permakültür felsefesinin temel amacı bitki, hayvan ve insanları üretim amaçlı bir araya getirerek bakımı kolay, sürdürülebilir ve kendi kendine yeten bir düzeni mümkün olan en küçük alanda oluşturmak. Catarina da burada bunu yapıyor.
Afiyet olsun. We don't waste anything. The animals will eat. <laughs> Yes, and they give better eggs, when we feed them like this, when they catch the sun like this. And I think they are happy here. <laughs>
Katarina'nın bahsettiği enfes yumurtaları hiç de sıradan olmayan bu kümeste buluyorum. Saman balyaları arasında yolumu bulmamı sağlayan kişi de hiç sıradan biri değil. Çiftliğe girdiğim andan itibaren gözümü belindeki kama bıçağından alamamıştım. Onun ve kız arkadaşının buradaki hikayesi için biraz daha bekleteceğim sizi. Bu yolculuğa çıkmadan önce permakültür felsefesiyle ilgili bazı yazılar okumuştum. Ancak bu felsefeyle oluşturulan sistemlerle ilk kez Bahadır Yasa'nın çiftliğinde karşılaşıyorum.
Geleneksel dikim yöntemi yerine tohumları top halinde serperek oluşturulan bu bahçe o doğal tarım sistemlerinden biri. Ancak asıl ilgimi çeken aromatik spiral adı verilen bu bahçe oluyor.
It calls aromatic spiral. It's one of the main symbols in permaculture. It has this name because it has a spiral design, and aromatic because we only plant aromatic herbs. There's different levels in this spiral. On the top side, we planted the plants that need more sun, like basilic and oregano. And in the downside, mint, for example, that needs a lot of water, humidity, and so it has a meaning. It was developed in 70s in Australia, and now I brought to Agrida.
Tüm bunların düzenleyicisi konumundaki Katerina, bir yıl süresince Bahadır Yasa'nın çiftliğinde kalacak. Avrupa Birliği tarafından fonlanan bu gönüllü trafiği Türkiye'den de iki bakanlık tarafından destekleniyor.
Avrupa Birliği bir gönüllü gönderiyor. Önce gönüllüyle görüşüyoruz, ediyoruz. Arasından işte hangisine karar veriyorsak veriyoruz. Ona göre orada bir gönderen organizasyonu var. Burada bir koordinatör organizasyon var. Bir de biz ev sahibi organizasyon olarak varız. Ondan sonra gönderen oradan biletini alıyor, sigortasını yaptırıyor, gönderiyor. Buradaki koordinatörümüz de bütün bunları bir araya, biz de Ege Üniversitesi. Ondan sonra onlar da işte para işlerini kim, çünkü yani hepimiz, yani bütün dahil olan kuruluşlar, ister vakıf, ister dernek, ister resmi daire, hangisi üye ise bu şeye, bütün bir şey var, para havuzu var Avrupa Birliği'nde. Türkiye dahil bütün ülkeler bu havuza bir para koyuyor. Ondan sonra da aldıkları gönüllü sayısı kadar havuzdan para alıyorlar. Yani mesela Katerina'nın kendi harçlığı haricinde burada yaşamını idame ettirmesi, yatması, yemesi, içmesi için de bana ayrıca Avrupa Birliği para ödüyor. Yani bana değil de derneğimize ödüyor.
Doğaya dönüşü anlamak için çıktığım bu yolculukta Bahadır Yasa çok önemli bir örnek. O köye göçmüş ama tabiri yerindeyse rahat durmamış. Bu çiftlikte hayat bulan Tarım ve Turizm Derneği'ni kurmuş. Ama çiftlikteki tüm bu hareketliliğe karşın aklımda halen bazı sorular var.
Doğanın kendine özgü, gizemli ve tahmin edilemez bir ruhu var. Belki de anlamaya çalışmak yerine hissetmek gerekiyor. Sabredip kulak kesilenlere büyüleyici bir hikaye anlatıyor. Örneğin hiç bitmeyecekmiş gibi yağan yağmurun ardından aniden çıkan gökkuşağı ömrümde gördüğüm en büyüleyici gökkuşağıydı. Bir süre nefessiz bu muhteşem görüntüyü izledim.
Kışın da bir ayrı zevki var buranın. Sabahtan biz mesela sucuklu kuru fasulyemizi yapıyoruz. Bu maşinganın üstüne, kuzine dediğimiz şeyin üzerine atıyoruz. Zaten içinde kütür kütür şey yandı mı onun odun. Öyle bir güzel bir alet yapmışlar ki bütün şeyleri, odaların kapılarını açın, içerisi fırın gibi oluyor zaten. Televizyonumuz var, internetimiz var, şeyimiz var. Yani bir çıkmayıveriyoruz dışarı. Zaten o günlerde bir şey yapılmıyor da. Yani kış genellikle tamirat, tadilat falan gibi şeylerle uğraşıyoruz.
Kaz Dağları için kışın Trakya'nın soğuğunu, yazın Ege'nin sıcağını alır diyorlar. Bahadır Yasan'ın sözlerinden anladığım o. Gelip yerleştiği burada sıcağı da soğuğu da hissediyor, yaşıyor.
Şimdi burayı ilk kuran bizim burada gene İsmet Şimşek diye bir şeyimiz var, arkadaşımız var. Onun dedeleri Bursa'dan gelmişler, buraya yerleşmişler ve de bu köyü kurmuşlar. Ve de aynı Kırkpınar'da olduğu gibi Bayramiç'te de şey çok meşhurdur, deve güreşleri. Yani o büyük bir festival böyle Yani belediyenin desteğiyle şunla bununla. Ve de onu tabii o deve güreşine şey başka şovu da var. Şimdi bu güreş başlamadan önce o cazgir dediğimiz kimse çıkıyor, işte tanıtıyor. Bu köşede bilmem kaç yüz kiloluk falanca köyden işte şu kadar madalyalı bilmem ne devesi diyor. Öbürü bilmem diğerini tarif ediyor. O insanlara cazgır diyorlar. Biraz da abartıyor herhalde tabii böyle şeyi falan. O yüzden de buranın ismi ilk Bursalıyken Bursa'dan gelmeden hatta Mursalı diyorlarmış. Bursalı diyememişler. Ondan sonra bu adamı taltif etmek için köyün ismini Cazgirlere çevirmişler.
Cazgırlarıyla ünlü köyün bu sessizliği melankolik bir hava katıyor atmosfere. Çiftlik hayatında daima güzel olan bir şey var. O da topraktan ve doğadan sofraya gelen yiyecekler. Tüm öğünler arası kahvaltı favorim. Masanızdaki her şeyin her zaman doğal, taze ve hormonsuz olduğunu düşünün. Belki klişe olacak ama insan bu sofrada gençleştiğini hissediyor.
Well, this one also,
This one is attacking also. Now the other one is not here. This one is the new
the other one, I think it was, the other one was probably older a little bit than this one.
Çiftlik evinde mutfağa girmek apayrı bir keyif. Rafları ilk bakışta insanın hemen dikkatini markasız paketler çekiyor. Çünkü burada doğanın kendisi bir süpermarket.
And now let's wait for the sun.
Yalnızca biz değil, Bahadır Bey'in çiftliğindeki hayvanlar da organik besleniyor. Hiçbir şey ziyan edilmiyor. Müthiş bir geri dönüşüm var. Tavuklar kendi yumurtalarının kabukları ve artan yemeklerden oluşan bir çeşit salata ile besleniyor. Kazlar da öyle. Bu çiftliğe ayak bastığım andan itibaren henüz 20 yaşındaki bu genç Alman çift çok ilgimi çekmişti. Bellerindeki kama bıçakları ile dikkat çekmeyecek gibi de değillerdi. O bıçakları kullanmayı okulda öğrendiklerini duyduğumda şaşkınlığım katlandı. Bu genç çiftin meraklı sorularıma verdikleri yanıtlar beni Waldorf isimli eğitim sistemiyle tanıştırdı. Geçmişi 1900'lü yılların başına uzanan, sınıfta kalmanın olmadığı bu sistemin temel felsefesi, öğrencileri üretici, yaratıcı, entelektüel, doğada tek başına var olabilen bireyler olarak yetiştirmek. Matias ve Amelie'nin kullanmadıkları alet, bilmedikleri bitki yok gibi. Onlarla birlikte oturup kas ağrılarına derman olan sarı kantaron hazırlarken, kendi çiftliğimde onlarla birlikte yaşasam acaba neler öğrenirdim diye düşünmeden edemiyorum.
Peki ya Bahadır Yasa? Cazgirler Köyü'ne ilk geldiğinde o nasıl karşılanmıştı köy halkı tarafından?
Bütün köyümüz çok şeydir, verecendir, kabulcüdür, şeyi. Gerçi tabii ilk başta böyle değildi. Geldiğimiz zaman herkes aman hop bir de hop bir de iyi ki geldin demediler. Ama zaman içinde alıştılar sonra. Şimdi köylümüzün şöyle bir adeti var. İlla kendi gözüyle görecek, yapacak, edecek, yoksa sen ne kadar anlatsan da o ispatını görmedi mi dinlemez. Onun için ben niye geldiğimi, yani derneği niye kurduk, buraya niye yerleştik köye bilmem ne diye ne kadar izah da etsem onlar gene şüphe içindeler. Bu adam neci? Yani altın araştırmacısı mı, arsa spekülatörü mü, yoksa burada yazlıklar, villalar mı yapacak, niye geldi? Hani biz bundan en çok ne alabiliriz falan diye. O zaman da böyle tabii hafif seni bir hor görüyorlar. Böyle şey. O zaman adım Şişman'dı. Bizim hanım da Şişman'ın gariydi. Ondan sonra baktılar ki <laughs> zaman içinde hakikaten böyle bir art niyetimiz, bir şeyimiz yok. Hakikaten omuz omuza beraber çalışmaktan mutlu oluyoruz. Gelirler evimize, biz onlara gideriz. Ben de bir sürü bir şey öğreniyorum. Yani neden kedi burada beslenmez? Öğrendik. Hacı amca kedileri beslemiyor. Biz burada besleyelim dedik. Hepsi başımıza bela oldu kurtuluncaya kadar. Ama sonra öğrendik ki hacı amcanın beslememesinin sebebi. Ha, bakın şurada bir tane var. Bu tahta ambarlar vardır ya, eski köy ambarları. Hani fare gelmesin diye şey de var. Altına böyle yuvarlak şeyler koyarlar. Yüksektir onun içine. Fakat içine fare giriyor. Ve de tabii ki hububata falan zarar veriyor. Kediyi mahsus beslemiyorlar ki fareleri yesin diye. Yoksa poposunun üstüne yatar uyur. Şey yapmaz yani, çalışmaz. Çok enteresan. Mesela köy komşularımız birbirine giderken de peynir götürür, helva götürür, bilmem ne götürür. Yani eli boş gitmezler. Bazen beni uzun zaman göremezse hacı annemiz oradan hacı amcayı gönderiyormuş buraya, git bak bakalım oğlan ne yapıyor orada diyor. Bakarım elinde ya kiraz ya erik bir şeyle gelir eder. Ama bunlar hep karşılıklı şeyler. Ben Bayramiç'e inerken ya bana oradan bir torba çimento alıversene, bilmem ne yem getirsene falan filan der mesela. Onu alır götür getiririz falan. O gibi sürekli bir ne bileyim takas sistemi diyeyim, mübadele sistemi, hediyeleşme sistemi var yani şeyde.
Köyde takas yalnızca ekmek, domates ile olmuyor. Bilgi takası da var. Bahadır Yasa köyde öğrendiklerinin yanında dünyayı gezerek edindiği birçok bilgiyi de Cazgirler Köyü'ne getirmiş.
Biz tamamen kimyasalsız ve GDO'suz doğal tarım yapıyoruz. Bunu ilk başta böyle yan bakıyorlardı. Yani verimi kaç abi onun diyor. Şimdi verimi belki onlarınki 1'e 11, 1'e 12 verir, bizimki 1'e 5, 1'e 6 verebilir ama yani mukayesesi bile imkanı yok. Çünkü ben satıyorum kilosunu 5 liradan, onlar veriyorlar 70 kuruşa. Yani muazzam bir fiyat farkı var. Onu görünce bunlar ha dediler, demek ki bir şey biliyor.
Bahadır Bey bana çiftliğin yakınlarındaki bahçelerini ve çevreyi gezdiriyor. Gezdirirken de anlatıyor. 5 sene önce ilk kez buraya gelen şehir göçmeni Kaz Dağları'nın toprağının ilk hasatını almaya başlamış bile.
İlçe tarım mesela çok yardımcı oluyor, il tarım. Mesela ne yapmak istiyorsunuz? Atıyorum armut. Hayalinizde armut dikmek var, armut ağacı. O zaman toprağınızın işte bir alınma şekli var, nasıl örnekler alınacak diye. Onu alıp il tarıma diyorsunuz ki ben kardeşim burada işte toprak tahlili istiyorum ve de burada armut yetiştireceğim. Size o zaman ilçe tarım bunu dizayn edilmiş veriyor. Yani armut için oraya neler lazım? İşte yok seninki çok tuzlu şundan koy, yok tuzsuz şundan ekle, azot koy, bilmem ne yap, işte burası kumlu toprak, o olmaz da şunu yetiştirsen daha mı iyi falan gibi böyle önerilerle gelirler. O da tabii çok büyük bir öğreti.
Bahadır Yasa'ya baktığımda yıllarca yaptığı üst düzey yöneticiliğin izlerini hala görebiliyorum. O da zaten bunu saklamaya çalışmıyor. Bu şehir göçmeni bilgisini köye getirmiş, köyden de topraktan da çok şey öğrenmiş. Öğrenecek daha pek çok şey olduğunu biliyor. Kesin olarak bildiği tek şey ise neye ihtiyacı olmadığı.
Yani bir de şeyi anladık. Ne kadar çok lüzumsuz eşyamız varmış. Yani arkadaşlara açık ev yaptık, çağırdık. Ver Allah ver, sat ver, bilmem ne. Mesela 50 tane gömlek yok, bilmem kaç takım elbise, hiçbiri gerekli değilmiş. Bir tanesini tuttuk, hiç giymemişim.
Binlerce kişi kentlerden şu veya bu nedenle ayrılıyor. Bazen bir deniz kenarı kasabasına, bazen doğup büyüdüğü topraklara dönüyor. Ama yeni bir mücadeleye atılmak isteyenlerdenseniz ve bundan sonra daha farklı bir hayatın kollarına atılacağım diyorsanız hazır olun.
Sizin planlarınızın, beklentilerinizin dışında kendi planları olan bir doğa var. Anlıyorum ki toprak, onu satın aldığınız resmi bir tapudan ibaret değil. İçinde değişmez sahipleri var. Onlar olmazsa o toprak olmaz. Satın aldığınız toprağın gerçek sahibi onlar. Ve siz, onlarla yaşamaya hazır mısınız? Gecenin karanlığında ateş başında otururken düşüncelere dalmamak mümkün değil. Hayalimdeki çiftlik bu mu? Buna karar vermek için yolun daha çok başındayım.